Salih'e gönderdi. Salih topu aldı. Yanındaki Hüseyin'e. Çinçon gidiyor. Çinçon gidiyor. Hüseyin gidiyor. Hüseyin gidiyor. Çok uzak Hüseyin. Çok uzak. Kadir tekrar Ali. Ali aldı. Kale boş. Ali vurdu gol. Ali vurdu gol. Karşılaşmanın birinci dakikasında bir sıfır öne geçti. Evet. Çinçon'u indirdiler eşekten. Gol sevincinde eşekler ne yapacağını bilemedi. Burada kaçan spor oyun kuruyor. Top Ferhat'ın elinde. Evet. Topu göremiyorum. Evet top. Top Soner'de. Kaptan Soner gitmeye çalışıyor ama eşek gitmiyor. Hüseyin atladı üstüne. Hüseyin atladı. Allah'ım düştü, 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 düştü. Evet. Hüseyin yer. Takım kaptanları şu anda yerdeler. Bacak sakatlandı. Menisküsü ihtimali var. Teknik direktör. Yurda Kaçan Spor Teknik Direktörümüz Hava. Hava. Luigi Karacahit kararını ver. Bak çok sıkıntılı. Adam yerde yatıyor, oyun durdu. Bakıyoruz. Hasan tuttu, koluna kaldırdı. Evet. Devam edecek gibi görünüyor Hüseyin. Hüseyin'e gönderdi. Hüseyin hızla ilerlemeye çalışıyor. Ferhat tuttu, onu indirmeye çalışıyor. Evet, faul, faul, faul. Müthişsiniz. Müthişsiniz. Evet bakın. Sayın seyirciler. Burada arkadaşlar aldı, Salih'i gördü. Salih topu bıraktı mı? Bırakmadı. Fake attı. Kadir kalede. Eşek kalede. Bakın gol. Hüseyin hızla ilerliyor. Pas verici arkadaşını aradı. Yusuf bekliyor. Yusuf aldı. Uçtu, topu aldı. Kale boş. Vurdu. Out. Cemali topu tuttu mu? Tutamadı. Tutamadı. Top Yusuf'u gördü. Yusuf kale. Gol! Gol, gol, gol. Evet. Karakaç. Cemali kaleyi gördü. Kalede kimse yok. Cemali. Cemali vurdu, gol. dört üç farkı azalttı. Diyor. Kale eşek var. Hasan kalede. Hasan ve eşek kalede. Kadir kalede. Kaleci gol. Hayır. Evet. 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 Ferhat'ı gördü. O topa bakıyor. Top ona bakıyor. Evet. Cemali yerde. Ferhat kızdı. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Eşek gidiyor. Ben bıraktım diyor. Cemal eşek gidiyor. Garibim. Kale boş. Yusuf gidiyor. Hüseyin geliyor. Yusuf gidiyor. Hüseyin bekliyor. Yusuf gidiyor. Yusuf vurdu ve gol. Cemal aldı, ilerliyor. Pas verici arkadaşlar. Ferhat öyle bakıyor. Ferhat öyle bakıyor. Pas istiyor. Pas vermedi. Sağ açıktan gidiyor. Sağ açıktan gidiyor. Pas verici arkadaşlar bulamadı. Kadir perdeliyor. Yusuf'u gördü. Yusuf topu aldı. Kale boş. Vurdu gol. Gidiyor. Harika gidiyor Hüseyin. Boş gidiyor, Yusuf gördü. Yusuf kale boş. Kadir'e gelmeye çalışıyor ve gol. Ve gol. Ve gol.
Kralı karşılaşmada üç gol birden kaydeden, iki asist yapan Hüseyin Kahraman oldu. Diğer kaptan Yurda Kaçan Spor'da evet Cemali yine aldı. Karagöl şenliklerimizin kupalarını oyuncularımıza verdik.
Evet, eskilerden de biliyorsunuz atların üzerinde Türklerde o cirit oyunları, buna benzer oyunlar vardı. Bunlardan da biz bu eşeklerimizle yaptığımız yörük futbolunda biz örnek olarak göstermek istedik. Buna uyarladık.
Gençlere örnek olduk. İnşallah ileride devam ederiz. Ee, Yörük futbolunu koyduk adını. Eşyamız az olduğundan beşer kişilik. Bu on kişilik de olabilir. Şunu söyleyeyim. Patenti Kumluca Belediyesi'nin üstünedir. Patenti Türkiye'nin neresine çağırırlarsa da gideriz.
iki bin on dokuzdaki kurduğumuz takımla o zaman da iddiamızı sürdürüyorduk. Hala da sürdürüyoruz ve birinciliği de hiç kimseye vermeyeceğiz.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Ararsalar bulamazlar rüyada.